Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, merhabalar, nasılsınız, iyisiniz umarım. Arkadaşlar, bugün sizlere orijinal yayınlarının AYT Matematik Soru Bankası'ndan çok güzel bir ikinci dereceden denklem sorusu seçtim. Arkadaşlar, soru tam olarak ÖSYM ayarında bir soru, güzel bir soru, dikkat isteyen bir soru. Evet, vakit kaybetmeden hemen sorumuzu okuyup çözümlemeye başlayalım. P aşağıda verilen ikinci dereceden denklemin diskriminantıdır. Px kare artı 2p artı 1x artı p artı 3 eşittir 0 olduğuna göre denklemin iki farklı gerçel kökü vardır. Denklemin kökler çarpımı pozitiftir. Denklemini sağlayan kökler x1 ve x2 olmak üzere x1 eksi x2 1 bölü 3'tür. İfadelerinden hangileri daima doğrudur? Evet, şimdi arkadaşlar P dediğim değer aşağıdaki denklemin diskriminantıymış. Diskriminant eşittir P imiş. Yani deltamız P imiş. Peki bu tarz bir denklemin ben deltasını nasıl buluyordum? Bakın şurası A olmuş olsa, şuramız B olmuş olsa, şurası da C olmuş olsa, AX kare artı BX artı C formatında yazdığım bir denklemin diskriminantını nasıl buluyordum arkadaşlar? Yani deltasını B kare eksi 4AC şeklinde buluyordum. Bunun hemen deltasını bulalım. B dediğim değer 2P artı 1. 2P artı 1'in karesi eksi 4 çarpı A dediğim değer P'dir. Çarpı C dediğim değer de P artı 3. İşte bu adam kime eşitmiş arkadaşlar? P eşitmiş. Devam edelim. Hemen buradaki kare açılımını yapıyorum. 4P kare artı 4P artı 1 eksi 4P içeri dağıtıyorum. Eksi 4P kare eksi 12P eşittir P. Bakın 4P kare eksi 4P kare birbirini götürdü. 4P'den 12P çıkarırsam eksi 8P. P'yi de bu tarafa atarsam eksi 9P yapar. 1'i de karşıya atarsam eksi 1 yapar. Buradan P'miz ne geldi arkadaşlar? 1 bölü 9 geldi. Bakın deltayı buldum. Delta dediğim değer 1 bölü 9 imiş. Bakın bu sıfırdan büyük. Hani deltanın sıfırdan büyük olma durumu neydi arkadaşlar? İki farklı gerçel kökün olduğunu gösteriyordu. Yani birinci öncül kesinlikle doğrudur. Denkleminin kökler çarpımı pozitiftir. Kökler çarpımı neydi? X1 çarpı x2 dersem ben kökler çarpımına C bölü A idi. Buradaki C'miz kim? P artı 3. P yerine ben 1 bölü 9 verirsem 1 bölü 9 artı 3 bölü A'mız ne? P. Yani 1 bölü 9. Şimdi arkadaşlar bu ifade nedir? Sıfırdan büyük bir ifade. Yukarısı pozitif. Aşağısı da pozitif. Pozitifi pozitife bölersem pozitif. O halde bu ifade kökler çarpımı değil midir? Yani kökler çarpımı ne geldi arkadaşlar? Pozitif geldi. İkinci öncül de doğru.
Denklemini sağlayan kökleri x1 ve x2 olmak üzere x1 eksi x2 eşittir 1 bölü 3'tür. Bakın bunun da bir formülü vardı. Neydi x1 eksi x2, yani kökler farkı neydi arkadaşlar? Kök delta bölü mutlak a idi. Kök deltamız ne? Kök içerisinde delta neydi? P idi. Yani 1 bölü 9. Kök 1 bölü 9 bölü mutlak a. A'mız ne? P yani 1 bölü 3. Arkadaşlar kök 1 bölü 9 dediğim ifade dışarı 1 bölü 3 diye çıkar. Aşağı zaten 1 bölü 3'tür. 1 bölü 3'ü ben 1 bölü 3'e bölersem yani mutlak 1 bölü 3 1 bölü 3 diye çıkıyor ya. Bunlar birbirine bölersem 1 gelir. Ama bana demiş ki 1 bölü 3 demiş. Hayır. Üçüncü öncül yanlıştır. Cevabımız buradan ne geldi arkadaşlar? 1 ve 2 geldi. Evet, umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.